Merhaba canlar, ben Sharrdy. Bugün sizlerle birlikte manyak bir oyunla karşınızdayım gençler. Tabii ki de Pet Simulator X'teyiz. Pet Simulator X'te dün inanılmaz bir şey oldu. Short videomu izleyenler bilirler. yüz x'lik bir chest kırdım abi. yüz x'lik bir chest kırdım ve tam olarak ne çıktı? Hemen videoyu buraya koyuyorum. Merhabalar, şu an Kawaii World'un en büyük chest'ini kıracağız. Çok ama çok az, az kaldı. Kırması inanılmaz zor ama hem de üstüne yüz x coin'i var. Gerçekten de ne kadar gelecek çok merak ediyorum. Ben her vuruşta bir milyar cartoon coins kazanıyorum. Bakalım bu yüz x'i kırınca ne kadar kazanacağım? Bir, her vuruşta bir milyar cartoon coins nasıl kastım? Nasıl bu şekilde vurabiliyorum? Nasıl bu şekilde rahat bir şekilde cartoon coins kasabiliyorum? Diyorsan hemen videoma girip, açıklamadaki videoma girip, uzun videoma girip oradan cartoon coins hızlı bir şekilde nasıl kasılır bulabilirsin. Bakalım kırınca neler verecek, ben de ama çok ama çok merak ediyorum. yüz x'lik en büyük chest'i kıracağız. Bence trilyon verecek abi, trilyon verecek. Let's go. Çok ama çok az kaldı. iki yüz. yüz. Hadi. Ne verecek çok ama çok merak ediyorum. İnanılmaz heyecanlıyım. Kırıldı. Kırıldı abi. Topla topla topla. beş yüz milyar. yedi yüz. bir trilyon. Abi iki trilyona gidiyor. iki trilyon oldu. üç trilyon oldu, hala devam ediyor. <laughs> Çok iyi. dört trilyon oldu. beş trilyon oldu. altı trilyon oldu. Gidiyor da gidiyor. yedi trilyon oldu. sekiz trilyon oldu. dokuz trilyon oldu. on trilyon. Daha hala gidiyor. on bir trilyon. on üç nokta sekiz trilyon geldi. İnanılmaz. Evet dostum, videoyu izledin. Evet, gerçekten de neredeyse on üç nokta sekiz trilyon, on dört trilyon kazanıyorduk. on üç nokta sekiz trilyon cartoon coins kazandım abi. İnanılmaz. Yani tele-, te-, televizyon diyorum, bilgisayarım var ya, sabahtan akşama kadar açık bıraktığımda bu kadar kasamıyorum. İmkansız. on üç nokta sekiz trilyon gerçekten de inanılmaz bir rakam. Ve ne yapacağız biliyor musunuz? Şu an ben bir kısmını harcadım. Şu an gördüğünüz gibi neredeyse dokuz trilyonumuz var. Bakalım videonun sonuna kadar harcamaya çalışacağım. Bakalım ne kadar harcayabileceğim. Kaç saat geçecek üstünden. Tabii ki de, tabii ki de, tabii ki de bu en pahalı petten, en pahalı yumurtadan harcayacağım dostum. Sadece bir nokta yirmi iki milyarlık yumurtadan açacağım. Gerçekten de çok kaliteli bir yumurta. İnanılmaz pahalı bir yumurta. Manyak bir yumurta. Bundan güzel şeyler çıkacağını <laughs> düşünüyorum. Gideceğim şeyi komple, inventörümü komple boşaltacağım. Yani sadece zaten kalp kalp unicornlardan çıkmasını istiyorum. Ve tabii ki de secret'lardan çıkmasını istiyorum. Şu an kaç tane secret'ım var? iki, dört, altı, sekiz, on, on bir tane secret'ım var. Ve bu secret inanılmaz az çıkıyor. Sadece şu an on bin tane çıkmış. Çok ama çok az. Tüm gece boyunca açık bırakmama rağmen sadece on tane kadar çıkartabilmişiz. Bu kadar çıkartabilmişiz daha doğrusu.
Evet, o zaman hiç vakit kaybetmeden inventörümü boşaltıyorum ve yaklaşık üç dört saat boyunca açacağım. Bakalım ne kadar, kaç trilyon harcayacağız. Trilyon harcayabileceğiz mi? Kesinlikle trilyon harcayacağız çünkü inanılmaz pahalı. <laughs> Abi inanılmaz pahalı yumurtadan açacağım ya. Şundan açsam bak. Şundan açsam belki de bak belki zaten ben sabaha kadar açtım. Sabaha kadar açtım, sadece dört trilyon harcayabildim. Sadece dört trilyon. Yani sabaha kadar, yani sekiz belki on saat boyunca açıldı. dört trilyon gitti. Bunda on kat daha hızlı olacak. Yani neredeyse iki saatte bu parayı bitirebiliriz. O zaman videomuz üç iki bir başlıyor. Evet, inventörümü boşalttım geldim ve şu an bakarsanız inventörümde sadece olması gerekenler var. Huge'lerim var ve hardcore. Bunlar tabii ki de Cartoon Coins dört beş olanlar. Bunların hepsini koydum ve arka planda da gidip chest'e vurmayacağım. Chest'e vurmayacağım çünkü coin, cartoon coins gelmesini istemiyorum abi. İstemiyorum yani, inanılmaz bir cartoon coin'im var. Abi bak <laughs> inanılmaz ya. Gerçekten de abi ben de çok merak ediyorum. Zaten buradan e, şey çıkmayacak. Normal mythical çıkmayacak. Mythical'ları açmadım. Gold mythical gelmesini istiyorum. Rainbow mythical gelmesini istiyorum. Shiny mythical gelmesini istiyorum. Shiny'lerin de Legendary'lerin gelmesini istemiyorum. İstemiyorum de istemiyorum. Ve başlayalım. Bu abi bu yumurtayı açmak cesaret ister. Çünkü çok ama çok pahalı. Çok ama çok pahalı. Derken Legendary çıktı. Bir tane Mythical çıkartamadık. Yine bir tane Mythical. Abi burada Mythical'ın daha çok çıkması lazım. Güzel. Bir tane çıktı. Güzel. Ya biz böyle sabaha kadar açacağız büyük ihtimal. Sabaha kadar böyle delicesine açacağız. Güzel. Mythical iki. Her açışta bir tane çıkmıyor. İki açışta bir go Mythical çıkartırsak çok mu çok yararlı. Güzel. Bir tane daha Mythical çıktı. sekiz nokta sekizde başlamış. sekiz nokta yediye düştü bile. Gerçekten de tek seferde kaç milyar harcıyoruz? Tek seferde neredeyse on milyara yakın harcıyoruz. Of of of. Bakalım ben bir iki saat boyunca açık bırakacağım. Neler kazanmışız? İnventörü doluncaya kadar devam edeceğim. Gerçekten de çok merak ediyorum. Siz de tahminlerinizi lütfen yazın. Rainbow. Abi Rainbow çıktı bile ya. Siz de tahminlerinizi yazın. Acaba huge çıkartabilecek miyim? Ne kadar Secret Pet çıkartabileceğim? Ya da ne kadar Rainbow çıkartabileceğim? Golden zaten çıkartırız. Bakalım kaç trilyon harcayacağız? Ben çok ama çok merak ediyorum. Sizler için mükemmel bir video. Gerçekten bu kadar trilyonunuz olsa ne kadar sürede harcardınız ve neler çıkardı? Çok ama çok merak ediyorum. Şu an parayı yalan ediyoruz. sekiz nokta altıya indi bile. Biz konuşurken inanılmaz ilerledi ve ben hızlı bir şekilde akmaya başlıyorum. Let's go be.
Evet arkadaşlar, şu an tam tamına neredeyse yedi trilyon harcadık. yedi trilyon harcadık ve neler çıktı ben de çok merak ediyorum. Arkamızda bir tane rainbow var. Diğerleri komple golden olanlardan. Bakalım neler kazanmışız. Çok ama çok merak ediyorum. Ona bakmadan önce sizlerden gelen giftlere hızlı bir şekilde bakmak istiyorum. yüz tane gifti çok hızlı bir şekilde doldurmuşsunuz bile. Ve Sharrdy Kral şu an ultiyi açıyor. Ve ultiyi açık bir şekilde hızlı bir şekilde giftleri okuyacağım. Amacım sizleri güldürebilmek dostlarım benim. Seviyorum sizleri. Ve başlayalım. Pav pav hi demiş. Teşekkür, teşekkür ederim kankam benim. Abi canlı yayın açsana özel elli gem demiş. Teşekkür ederim kankam benim Oktay. Ya, canlı yayınları hafta sonları belki açıyorum. Cumartesi günü belki açarız bilmiyorum ama canlı yayın açmasını çok fazla sevmiyorum. Genellikle böyle video atmasını çok seviyorum. Abi H C Pet please demiş. Kankam plazada bana denk gelirsen zaten olabildiğince bir elmasa koyup eğer bütün petlerimi, güzel petleri vermeye çalışıyorum çıkarttıklarımdan. Abi yedi B Gems verir misin demiş. Kankam veremem. Nasıl vereyim? Herkese yedi B Gems verecek o zaman oho geri geldim demiş. Eyüp G Z N yüz M yollamış. Teşekkür ederim kankam benim. Nerelerdeydin? Beligoa yala dedi. Abi ya, ya saçmalama oğlum, geldi kanka. Teşekkür ederim. The Lark Lord kanka on iki on iki on. Teşekkür ederim kankam benim bu güzel E, exclusive petin için. The Luck Lord, Amedio, Amedioxio, The Luck Lord, Drag Lord, Aybars, Aybars kankam çok teşekkür ederim. Aybars'ın o güzel hüçlerin hediyesini izlemediysen bir önceki videomu izleyebilirsin. Gerçekten mükemmel hediyeler, mükemmel hüçler yolladı kankam benim. Google kuşu abi, abi demiş. Söyle abem benim. Eğer bu videoya otuz like, otuz k like gelirse demiş, bilmem ne affedeceğim demiş. Ne diyor <laughs> kanka, otuz k çok kolay. Hayatta gelmez. bir k like gelse bile inanılmaz mutlu olurum. İnşallah gelir. mister Nobody abi kan al da yeniyim demiş. Ne alayım da yeniyim ya? Anlamadım kankam benim. Ayaz Yavuz teşekkür ederim kankam benim. Ayaz Yavuz'a maş maşallah adamı adımı okur musun demiş. Okudum kankam benim. Cagne teşekkür ederim kankam. Kerem teşekkür ederim. The Box abi videoda bir B verir misin? Vermem kankam. Trade yapmıyorum. E, söylediğim gibi abi please videoda al demiş. Kerem videoda alıyorum kankam benim. Hakan Han teşekkür ederim kankam. Number ismim oku ve bir elmasa bir elmasa veririm demiş. Bir elmasa mı? Bir elmasa alıyorum o zaman kankam benim. Abi bir B atar mısın? Şuna like atıp abone olun demiş. Kankam e, dediğim gibi trade yapmıyorum. Number e, dokuz yüz yetmiş teşekkür ederim kankam. Fearless seviliyorsun kral demiş. Seviliyorsun, sen de seviliyorsun kankam benim. Mustafa Çınar teşekkür ederim. E, please arkadaş ekler misin? Arkadaş eklemiyorum kankam benim. Teşekkür ederim. Yani çok fazla konuştuklarımla arkadaş eklerim. Tayage teşekkür ederim kankam. Efe Like Ghost teşekkür ederim. Efe Like Ghost bir daha yollamış. Maşallah bir daha yollamış. Bir daha yollamış. Bir de en güzel petlerden yollamış. Çok ama çok teşekkür ederim kankam. Oy Rev Crab Crap yollamış. Teşekkür ederim kankam. Abi arkadaş ekle be Berat demiş. D C'ye gel kankam benim. Ghost abi videoda al alıyorum kankam benim. I goodbye. Hediyem olsun abim demiş. Teşekkür ederim kankam. Ronaldo Sü! Teşekkür ederim kankam benim. Harikasın. Aha demiş. <laughs> Ali Kral teşekkür ederim kankam benim. Egan abi videoda oku demiş. Videoda okuyorum kankam benim. Teşekkür ederim. Multakim abi huge pet verir misin? Hemen yolladım kankam huge petini. Delirttiniz lan abimi demiş. Bir daha bir daha yollamış. Abi videoda alıyorum kankam benim. Asaf Ömer teşekkür ederim. Onur ve Tek teşekkür ederim. Abi hediye demiş. Teşekkür ederim. Yusuf Mahir seviliyorsun abim, ismimi okur musun demiş. Mahir okudum kankam benim. Güzel bir petin için teşekkür ederim. S Enes Akbey teşekkür ederim. Kan Yılmaz Topçu, Apo, Apo, Varot, Apo, videoyu izleyenler bir takip edin, edin ya demiş. Teşekkür ederim kankam benim Apo. Cansın ciğersin. Varot elimden bu geldi abi. Teşekkür ederim kankam benim. Güzel bir secret pet yollamış. Abi Huge King Cobra'mı Huge King Cobra'mı verir misin mi? Verir misin ne demek kankam? Yani tam olarak anlayamadım. Hangisinden, neyden bahsediyorsun? Sen bana hediye olarak attın, şu an geri mi istiyorsun kankam benim? Hediye attıklarınızı lütfen geri istemeyin kankam ya da hiç atmayın. D C'den yaz kankam bana. Abi huge atsana demiş. Attım kankam. Hem Hamster Misty, Abdu Brox, S A B M Fruk demiş. Teşekkür ederim kankam. Bu yan hesap demek istemiş galiba. Abi hediye demiş. Teşekkür ederim. Eymen Teşekkür ediyorsun. Eymen, Eymen Johnson Ciğersin. Utku teşekkür ederim. Abdu teşekkür ederim. Seek, Angel Pie Uvu. Angel Pie Uvu bir daha yollamış, bir daha yollamış. İnşallah işine yarar. Abim teşekkür ederim. Oğlum Johnson Ciğersin. Oha kaç tane yolladın? La delirttin lan beni Yusuf Trok. Teşekkür ederim Angel Pie Uvu. Oğlum ne yapıyorsun manyak? Kaç tane atmış? Hatırladın mı beni demiş. Hatırlamaz mıyım oğlum? Johnson Ciğersin ya. Adamın dibisin. Maşallah oğlum neler yolladın böyle bitmiyorsun. Hala sen geliyorsun. üç yüz M, dört yüz M, beş yüz M abi on T game olur demiş inşallah demiş. Teşekkür ederim kankam benim. beş yüz M, altı yüz M bu böyle gidiyor <laughs> herhalde kankam. Adamın dibisin ya abi, videoda aç please demiş. Neyi açayım kankam, bu açılacak bir şey değil ki. Efe Paşa teşekkür ederim kankam. Efe Paşa, Umut ve Apply Halaf teşekkür ederim. Bu okuduğum en hızlı e, giftlerden olsa gerek ve hemen hızlı bir şekilde bakalım neler çıkmış. Hemen hızlı bir şekilde bakalım. üç, iki, bir, let's go. Oy bir dünya, bir dünya golden çıkmış. Bir dünya golden çıkmış. Üstüne iki, dört, altı, yedi tane rainbow çıkmış. Rainbow gerçekten de inanılmaz az çıkmış. Neden bu kadar az çıkmış? Ben de anlamadım. Ve bunlar da sizlerden gelenler. Huge çıkartmış mıyız? Tabii ki de çıkartamamışız. Bunlar da çıkan goldenlarımız. Ve bir tane daha rainbow çıkmış. Yani yedi, yedi T, yedi trilyon cartoon coins kullanarak ek açtık, yumurta açtık ve bence güzel çıkmadı. Benim tavsiyem gençler, benim, benim dediğimi yapın, yaptığımı yapmayın. Kesinlikle yaptığımı kesinlikle yapmayın dostum benim. Yani ne yapman gerekiyor? Gelip bundan açman gerekiyor. Paranı boşu boşuna bu golden, golden yumurtaya harcama. Çünkü golden yumurtadan bence hiç adam akıllı bir şey çıkmıyor. Çünkü değmez, çok ama çok pahalı, on katı daha pahalı. Normal yumurtadan açmak çok çok daha mantıklı geldi bana. Çünkü ben sabaha kadar zaten bunların devasasını çıkarttım yani. Onda böyle yirmi tane yirmi beş tane rainbow çıkmıştı. Bunda yani on tane falan çıktı abi. İnanılmaz az. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sizler için inanılmaz şekilde e, trilyon cartoon coins harcadım. yedi trilyon harcadım. Sizler için yaptım bunu. Yani bu Golden Egg'in ben de biliyordum e, yani diğerinden daha kötü olduğunu ben de biliyordum ama sizlere bunu göstermek istedim. Neredeyse bir saatten fazla sürdü. Bence çok az sürede inanılmaz bir şekilde harcadık. Umarım videomu beğenmişsindir. Beğendiysen lütfen like atmayı, abone olmayı unutma. Sizler için daha güzel içerikler çıkartmaya çalışacağım. Seviliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine çok ama çok iyi bak. Hoşça kal. Bye bye.